Diyebilirim.
Şimdi Çin haritasına baktığım zaman dikey çizgi pembe olan, orada çok önemli bir çizgi var. O çizgide benim e, kayıt dışında çok sıkça tekrarladığım Tayvan meselesi.
Evet.
Yani Tayvan kökenli Pasifik'te bir savaş çıkacak, hazır olun.
Evet.
E, Tayvan üstünden geçiyor, Çin'den geçiyor, Avustralya'dan geçiyor. Yani aslında bir baktığımız zaman işte Quad dörtlüsünü görüyorum orada.
Evet. Evet.
E, bu konuda ne yorum yapacaksın?
Şöyle diyebiliriz, bu Uranüs'le birlikte geçen bir hat olduğu için o bölgede yöneticiler beklenmedik hızlı kararlar alabilirler. Bazen bu dünyayı şok eden, şaşırtan kararlardır. Bu arada tabii bu iz düşümler önümüzdeki altı ay için geçerli. Yani önümüzdeki altı ay için Çin'in bu bölgeyle ilgili, hani bu bölgeyi etkileyen bir e, lider konumunda olduğu için liderlerinin, Çin'in özellikle şaşırtıcı, hızlı, beklenmedik bazı kararlar alıp belki de dünya üzerinde duş etkisi yaratacak girişimlerini anlatıyor olabilir. Takip eden altı aylık süreç içerisinde.
Şimdi e, genel yapıya baktığımız zaman altı aylık bir haritadan bahsediyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Hande, soru soracak mısın?
Hayır, çok güzel anlattın.
Tamam. Şimdi şöyle bakalım. Genel itibariyle bu haritanın tümüne baktığımda nasıl bir özet geçerdin?
Evet. Aslında şöyle bir özet geçeriz. Tutulmanın genel anlamı üzerinden gittiğimizde bu tutulmada isyankar halk hareketlenmelerine yönelik etkiler var. Bölge olarak en çok bize gösterdiği bölge bir, Güney Amerika, iki, yönetimlerin baskı yaptığı Afrika bölgesi ve Satürn tepe noktası hatta aslında yoksullukla da alakalı. Yani gıda krizinin en çok patlak vereceği yer burası.
Evet.
Halkların liderlerine karşı evet en fazla ortaya çıkacağı yer Brezilya, Arjantin vesaire, Peru, bu bölgelerden daha ziyade geçiyor.
Ayaklanmalarında olacağı yer burası.
Bunun dışında tabii ki dönemsel güneş aktiviteleriyle de paralel olarak doğal afetlere atıfta bulunuyor olabilir.
Biraz sonra ona gireceğiz, detaylı konuşacağız
Bir, bir
Evet.
ama lütfen
ekleme yapabilir miyim? Ee, yine zaten Öner çok iyi biliyor ama Sadullah Elen Karavi'ye göre ki finansal astrolojide ben verdiğim derslerde bunu e, gösteriyorum.
anlatıyorsun.
Ekinlerle ilgili, yiyeceklerle ilgili hükümler bölümleri var. Özellikle mesela böyle tutulmalar ve tabii ki ağırlıklı olarak mevsim giriş haritalarında özellikle Satürn tepe noktasıyla bir e, iz düşümü içerisine girdiğinde o ülkede e, pahalılığın çok yüksek olduğuna dair ki o Satürn e, M C'nin oradan geçiyor olması, hani enflasyon olabilir, yiyeceklerdeki pahalılık olabilir.
Enflasyondan bahsediyorsun. Evet.
Aynı zamanda zaman zaman hani yiyeceklerde stokla, stoklamada bazen sıkıntı ve problemleri de gösterebilir.
Yokluklardan bahsediyorsun.
Yokluklar.
E, bunları da söyleyebiliriz, eklemek istedim.
Bu arada şu Satürn tepe noktası hattına niye bu kadar dikkat çekiyoruz? Çünkü on altı Mayıs tutulması Satürn ile dik açıda oldu. Sıkıştırdığı noktada, odak noktasında Satürn gezegeni vardı.
Evet.
Bu bölge bu yüzden problemlerin çok kendini göstereceği, sıkışacak bir bölge.
Ama orada Türkiye var, Mısır
Var, biz de
Var.
var, değil mi?
varız. Biz de varız.
Yani öyle Güney Amerika'ya kadar, Güney Afrika'ya kadar inen bir çizgiden bahsediyorsun.
Evet, pek tabii ki. Kadar inen hat, şuradan başka daha
Bulgaristan var,
Yani
ince olan hatlar da
Hırvatistan var.
şimdi şunu söyleyebilir miyiz burada?
geçiyor.
Ee, başka bir soru sorayım size. Biliyoruz ki Rusya Ukrayna'dan sonra herkes bekliyor ki bir başka ülkeye de bir şekilde işgal etsin.
Evet.
Şimdi biz beklenti neyin üzerine? Daha çok Moldova üzerine hikayeler var.
Evet.
Senin bu çizginde Moldova'da gözüküyor.
Doğru. Bu o bölgeyi zaten.
Evet. Ama aynı zamanda baktığımız zaman Finlandiya'da var.
Evet.
Yani Finlandiya hani böyle biraz bir sene önceki, yani iki bin yirmi birin Aralık ayında yaptığımız Rusya'nın e, bir bir şekilde savaşa gireceğini söylediğin gibi bu haritada da yine Rusya Finlandiya üzerine bir harekata başlayabilir mi?
Ha.
Diyebilir miyiz?
Aslında bu bölgede bir şekilde Finlandiya olsun, Moldova olsun, bu hat üzerinde daha baskın, baskı uygulayan, belki Satürn aynı zamanda endişelendirici, korkutucu durumları anlatıyor. Yani işgal edeceği yönündeki korkuları bile gösteriyor esasında. Bunun tebeyyün edip etmeyeceğini kesin bilemeyiz ama o bölgenin çok sıkışacağını tahmin edebiliriz. Bu arada şunu söyleyeyim. Vladimir Putin'in astroloji haritasında, ilerletilmiş haritasında şu anda ay kapanmakta. Yani aslında görece daha zayıf olduğu bir dönemden geçiyor. Esas kuvvetlenmeye başlayacağı zaman iki bin yirmi üçün yaz aylarından sonrası olacak. Yani Vladimir Putin eğer hala iki bin yirmi üçün ikinci yarısı iki bin yirmi dörtlerde sahnedeyse o zaman bu hareketlerin daha devamı var ve daha atak, çünkü ilerletilmiş haritasında Mars üzerinde bir yeni ay olacak.
Peki bu atak batıya doğru mu doğuya doğru mu olacak?
Onu doğum haritası üzerindeki o yeni ayla bilemeyiz. Ama e, daha askeri gücünü kullanma yönünde hareketleneceğini söyleyebiliriz. Temmuz, Ağustos iki bin yirmi üçten başlayarak ilerletilmiş haritasına yeni ay olduğu için.
Evet, ben de şimdi açtım.
Şimdi evet,
on dört Haziran'da yirmi üç derece yayda bir dolunay var ve şu an ilerletilmiş haritasında güneşi yirmi üç derece yay.
Evet.
Gerçekten de bu on dört Haziran, yani Haziran ayı e, çok önemli kararlar verecek gibi görünüyor. Ama dediğinde çok doğru, yeni bir döneme doğru.
Putin'den bahsediyoruz değil mi?
Putin'den bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Hemen şimdi Putin haritasını açtığımda bunu görüyorum.
Ben de seni destekleyecek, bu haritayı destekleyecek bir şeyden bahsediyorum. Şimdi haritanın yine o dikey çizgilerinden bir tanesi biraz önce söylediğim gibi Tayvan, Çin ve Avustralya'yı gösteriyordu.
Evet. Şimdi bu arada üç numarayı bir alalım. Tekrar bu haritaya dönmek üzere. üç numaralı benim tweetlerden bir alalım. Orada önemli bir e, yapı var. Diyor ki Avustralya Savunma Bakanı Peter Dutton diyor ki Avustralya kıyılarındaki Çin savaş gemisini saldırganlık ve casusluk yapmakla suçladı. Çin Güney e, Çin denizindeki varlığını güçlendirmeye devam ediyor. Bu benim e, Çin'in Tayvan veyahut da Pasifik'te yapmış olduğu e, hareketlerden bir tanesini paylaştığım tweet.
Evet.
Tekrar haritaya dönelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi onun hattını göstereyim.
Evet, tabii onun hattına baktığımız zaman aslında bu tweet'i de doğrulamış oluyor Öner Döşer'in dünya haritası.
Evet. Şimdi Mars ve Neptün gezegenlerinin Balık burcundaki kavuşumunu henüz deneyimledik. Ee, ve bu denizlerde agresyonla alakalıydı. Korsanlıkta dahil, casuslukta dahil, gemi kazaları da dahil edilebilir. Bunun içerisindeyiz aslında hala ve bu hatlar bu bölge üzerinden de esasında geçen hatlardan bir tanesi. Şu bölge üzerinden de geçen yine bir agresif hat var. Burada İran var. Biraz evvel bahsettik. Aslında Rusya üzerinden Kazakistan'dan İran'a kadar inen hat. Şurada bu Mars ve Jüpiter hattının bu bölgede aslında Japonya'yı da içine alan bölgeden geçen, Avustralya'ya inen, evet Çin'in biraz daha açığından, deniz kısmından geçen bu hat denizlerde agresyon. Bazen bu eskide deniz savaşları olarak tanımlanıyor. Biz günümüzde denizdeki kazalar veya işte deprem ve tsunamiler gibi şeylerden de bahsedebiliriz. Bu bölgeyi etkileyen böyle bir konumlanma var. Ama bu bahsettiğin en çok Mars ve Neptün'ün Balık burcundaki içinde bulunduğumuz günlerdeki kavuşumunu çok anlatıyor o tweet.
Ben yine bir şey ekleyeyim seni hani teyit etmek anlamında. Japon e, hani e, şöyle söyleyeyim, Japonya bir karar verdi. Bundan on beş yirmi gün önce. Dedi ki bizim savunma harcamalarımız şu anda tüm bütçemizin yüzde biriydi. Şu anda iki katına çıkartıyoruz, yüzde ikisine.
Ha.
Çünkü onlar arada tehdidi Çin'den geleceğini düşünüyorlar.
Evet.
Yani biraz önce bahsettiğimiz Quad dörtlüsünün içinde olan Japonya, Avustralya e, hani bu işin en önemli bacaklarından bir tanesi.
Evet, şu hat. Evet, evet. Tabii önümüzde e, gerçekten diyorum ya, ülkeler arası ilişkilerde bakın Mars İkizler Burcu'ndan uzun dönem geçecek dedik. Mars'ı İkizler ve Yay Burcu'nda olan e, Rusya astroloji haritası, Vladimir Putin'in astroloji haritası, Tayyip Erdoğan'ın astroloji haritası, AK Parti astroloji haritası. Bunun dışında İngiltere'de özellikle e, Boris Johnson'ın astroloji haritası. Başka birçok Mars İkizler ve Yay burcunda olan haritalar var. Yani
Finlandiya'da